يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Akide derslerimizi işlemeye devam ediyoruz. Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle bugün işleyeceğimiz akide dersimizin konu başlığı şirkin türleri olacak Subhanahu ve Teala'nın izniyle. Abiler, şirk büyük ve küçük olmak üzere iki kısma ayrılır. Büyük şirk Allah Subhanahu ve Teala'nın ebediyen bağışlamayacağı şirktir. Büyük şirk ibadet çeşitlerinden herhangi birisini Allah'tan başkasına yapmaktır. Allah'tan başkasından korkmak, ondan başkasının fayda ve zarar verebileceğine inanmak, ondan başkasını Allah'ı sever gibi sevmek, Allah'tan başkası için kurban kesmek, Allah'ı tazim eder gibi onu tazim etmek ve benzerleri büyük şirk çeşitlerindendir. Bu şekilde şirk koşan hakkında ebediyen cehennemlik olduğu yazılıdır. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Maide suresinin 72. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: İnnehu men yüşrik billahi fekad harramallahu aleyhi'l cennete ve ma'vahun nar. Gerçek şu ki kim Allah'a ortak koşarsa şüphesiz Allah ona cenneti haram kılmıştır. Onun varacağı yer ise ateştir diyor Allah Subhanahu ve Teala. İkincisi ise abiler küçük şirk dediğimiz, bu da büyük şirkten daha aşağıda olan şirktir. Riyakarlık ve benzeri durumlar buna dahildir. Küçük şirk büyük şirke götürebilecek, bununla birlikte kişiyi İslam'dan çıkartmayan ama tevhidinde eksiltme yapan bütün söz ve fiillere denilir. Bu da kendi içerisinde açık şirk ve gizli şirk olmak üzere iki kısma ayrılır. Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle ilerleyen derslerimizde bunu da aktaracağız. Öncelikle işleyeceğimiz dersin ilk konusu büyük şirkin kısımları olacak abiler. Buna ilk olarak verebileceğimiz başlık dua şirki diyebileceğiz büyük şirkin kısımlarına. Dua şirki ancak Allah'ın güç yetirebileceği hususlarda Allah'tan başkasına dua etmek demektir. Eğer duadan kasıt faydanın sağlanmasını istemek ya da zararın önlemesini istemek ise buna dilek duası denilir. Şayet duadan kasıt Allah Subhanahu ve Teala'nın huzurunda zilletini, boyun eğişini, muhtaçlığını arz etmek ise buna da her ibadetin içinde zımmen bulunan ibadet duası adı verilir.
Duanın ister ibadetlerin içinde zımmen bulunan türünde olsun, ister dilek duası türünde olsun, Allah'tan başkasına yapılması asla caiz değildir. Çünkü bu iki tür dua ile ancak Allah'a ibadet edilir. Allah'tan başkasına ibadet olunamaz. Bunların her ikisinin ya da birisinin Allah'tan başkasına yöneltilmesi ibadette şirk koşmaktır. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala kitabında buyurmaktadır ki: وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ اِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Rabbiniz buyurdu ki diyor Allah Subhanahu ve Teala, bana dua edin, ben de duanızı kabul edeyim. Şüphesiz bana dua etmekten kaçanlar, büyüklenenler, böbürlenenler hor ve hakir olarak cehenneme gireceklerdir diyor Allah Subhanahu ve Teala Mü'min suresi 60. ayet-i kerimesinde. Bakın kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala dua hakkında ibadet adını kullanmış olması, duanın ibadetlerin en üstünü, Allah'a yakınlaştırıcı amellerin en faziletlisi, itaatlerin de en büyüğü olduğunu göstermektedir. Allah Subhanahu ve Teala Bakara suresi 186. ayet-i kerimesinde buyurmaktadır ki: وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِي. Kullarım sana beni soracak olurlarsa şüphesiz ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin duasına icabet ederim diyor Allah Subhanahu ve Teala Bakara suresinde. Ve yine Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: وَاسْأَلُوا اللّٰهَ مِنْ فَضْلِهِ Nisa suresinde, ve Allah'tan onun lütfundan dileyin diye Rabbimiz bu şekilde buyurmaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de abiler dua ibadetin ta kendisidir diye buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur: Allah nezdinde duadan daha üstün ve değerli hiçbir şey yoktur. İşte dikkat edin, bundan dolayı Allah'tan başkasına dua etmek şirktir ve bu işi yapan da müşriktir. Nitekim Allah Subhanahu ve Teala Mü'minun suresi 117. ayet-i kerimesinde şu şekilde buyurmaktadır. وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللّٰهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Kim de hiçbir delili olmamasına rağmen Allah'la beraber başka bir ilaha dua ederse, dikkat edin, onun hesabı ancak Rabbinin katındadır. Şüphesiz ki kafirler kurtuluşa eremezler diyor Subhanahu ve Teala Mü'minun suresinde. Bakın kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okuyor. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ اِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِ سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ ayetini okuyor. Diyor ki Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin, size icabet edeyim. Hiç kuşkusuz bana ibadet etmekten, bakın ibadet diye Allah Subhanahu ve Teala ifade ettiği duayı etmekten büyüklenenler, boyun eğilmiş, alçaltılmış olarak cehenneme gireceklerdir diyor Allah Subhanahu ve Teala Mü'min suresinde. Numan bin Beşir radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin ta kendisidir demiş ve bu ayeti okumuştur sallallahu aleyhi ve sellem. İşte kardeşlerim, hadiste de belirtildiği üzere dua ibadetin ta kendisidir. İbadet de sadece Allah subhanehu ve teala yapılır. Bir insan Allah'a yapılması gereken ibadeti Allah'tan başkasına yaparsa ona şirk koşmuş olur. Örneğin Mekkeli müşrikler rububiyette Allah'ın yaratması, rızık vermesi, tüm işleri idare etmesi, ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarmasını, yerlerin ve göklerin mülkünün ona ait olması vesaire. Allah'ı bu konuda birlemişlerdi. Lakin uluhiyette ibadet ve fiilleri sadece Allah'a yapma konusunda şirk koşuyorlardı. Günümüz insanlar da aynen böylece Allah subhanehu ve teala da bu konuda şirk koşuyorlar Rabbimize. Her kim Allah'ın dışında birisine yalvarıp yakararak ona eş koşar bir halde ölürse diyor sallallahu aleyhi ve sellem, cehenneme girer. Her kim de Allah'ın dışında birisine yalvarıp yakararak eş koşmaz bir halde ölürse cennete girir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu da İmam Buhari bize rivayet ediyor. Bu hadiste de açık bir şekilde Allah'ın dışına birine yalvarma, yani dua etme şirk ile nitelendirilmiştir. Bu konuyla alakalı birkaç tane ayet-i kerime zikredelim. Bakın Fatiha suresinde sürekli okuduğumuz, namazlarda okuduğumuz Fatiha suresinde Allah subhanehu ve teala buyurur ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz diyor Allah subhanehu ve teala Fatiha suresinin 5. ayet-i kerimesinde. Ve bu bir duadır. Bizler de sadece Allah'a dua eder ve yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'tan yardım dileriz. Bakın burası çok önemli bir konu. Tevhid, fayda ve zararın Allah'ın elinde olduğuna inanmak olduğunu gerekli kılar. Rahatlık veya zorluk anında yalnızca Allah'a el açıp dua etmektir. Bu ayet bize bunu anlatmaktadır abiler. O halde Allah Subhanahu ve Teala'nın Şuara suresinin 213. ayet-i kerimesinde de buyurduğu gibi فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ. O halde Allah'la beraber başka bir ilaha dua etme, sonra azap edilenlerden olursun diyor Subhanahu ve Teala Şuara suresinde. Bakın dikkat edin bu ayette. Burada dua eylemi Allah'tan başkasına yapıldığında Allah ile beraber başka bir ilah edinildiği ayette de açıkça görülmektedir.
Bakın Rabbimiz yine Yunus suresi 106. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki bu konuyla alakalı: وَلَا تَدْعُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَاِنْ فَعَلْتَ فَاِنَّكَ اِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. Allah'ı bırakıp da sana fayda ve zarar vermeyecek olan varlıklara dua etme diye Allah Subhanahu ve Teala emir bildiriyor. Şayet böyle yaparsan hiç kuşkusuz zalimlerden, müşriklerden olursun diyor Subhanahu ve Teala. Bakın Yunus suresi 104-106. ayetler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme tevhid üzere olması ve bunu ilan etmesinin emredildiği ayetlerdir. Bununla beraber tevhidin özü kulluk, kulluğun özü ibadet, ibadetin özü de duadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi olsa Allah'ı bırakıp kendilerine bile fayda ve zararı olmayan, yaratamayan, rızık veremeyen, ölüm ve hastalığı kendilerinden savamayan, gideremeyen varlıklara dua edenler Allah subhanehu ve teala'nın ifadesiyle zalimlerdendir. Yani müşriklerden olurlar. Bakın kardeşlerim, Allah subhanehu ve teala Zümer suresi 3. ayet-i kerimesinde çok açık bir şekilde ifade etmektedir ki Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, halis olan din Allah'ındır diye buyurmaktadır subhanehu ve teala. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Onun dışında veliler edinenler derler ki bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye bunlara ibadet ediyoruz. İnna Allaha yahkumu beynehum fîmâ hum fîhî yahtelifûn. İnna Allaha lâ yehdi men huve kâzibun keffâr diyor Allah subhanehu ve teala. Allah ihtilaf ettikleri konularda aralarında hükmedecektir. Şüphesiz ki Allah yalancı ve kafir kimseyi hidayet etmez diyor Subhanehu ve Teala Zümer suresinde. Kardeşlerim, şirkin temelinde uzak Allah ve kusurlu insan tasavvuru vardır. Biz kimiz ki Allah'a doğrudan dua edelim diye bir düşünce içerisine girirler müşrikler. Günahlarımız o denli çok ki bu kirli ağızlarla nasıl Allah'ı çağıralım? Böyle batıl inanışlar vardır. Bu batıl düşünce insanı Allah'a yaklaştıran veli arayışına iter. Bundan dolayı kendisinin şirke gitmesine sebebiyet verir. İşte eskiden olsun, günümüzde olsun fark etmeksizin bu şirk durumu halen hayat sürmektedir. Ve hatta kardeşlerim, onların kendilerince savundukları, kendilerini temize çıkardıkları bir takım düşünceleri de vardır. Derler ki onlar bize şefaat etsinler ve Allah katında derece bakımından bizi ona yaklaştırsınlar diye biz onlara ibadet ediyoruz. İşte bu müşriklerin ortak bahanelerinden biridir. Bugünküler olsun, geçmiştekiler olsun fark etmeksizin bugünküler de ataları olan Ebu Cehiller gibi tıpkı bu fiili bu şekilde işlemektedirler. Ve Allah Subhanahu ve Teala umumen bütün bu fiilleri işleyenlere müşrik ismini vermiştir. Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına dua etmek, kendisine fayda ve zarar, yardım talebinde bulunmak şirktir. Allah Subhanahu ve Teala bizi bundan muhafaza etsin. Kalanlara ise hidayet etsin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.